Peki Türkçe olmayan tabelaların kaldırılması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bizim için iyi olur.
Sizin için iyi olur.
Neticede Türkiye'de yaşıyoruz. Farklı tabelalarla karşılaşıyoruz.
Aynı soruyu ben Ömer Bey'e de sorayım. Tabii. Sizce?
Vallahi benim için çok önemli değil. Yani Arapça yazmış, Türkçe yazmış ama Türkçe de yazılsın, Arapça da yazılsın. Çünkü Arap vatandaşlar var. Bugün eczanelerin önünde Arapça mecbur okumak zorunda yani. Yani onlar da savaştan kaçmış gelmişler.
Artık misafirlikten çok ev sahibi mi oldu diyorsun?
Şimdi ev sahibi olması biraz da bizim elimizde. Biz o imkanları verdik. Bizim esnafımız onlar gibi çalışmıyor.
Nasıl çalışıyor peki?
Bizim esnafımız kafayı yormuyor. Adamlar dört dörtlük işlerine bakıyorlar ve kazanıyorlar yani. Bu İngiliz'in içinde market yoktu. Pardon. Manav yoktu.
Manav yoktu.
Şu anda biz manavda çeşit çeşit şeyleri görüyoruz. Biz çocukluğumuzda görmediğimiz şeyleri görüyoruz.
Evet, orası var. Yani manav.
Bunu kendi onlar getirdi yani. Bir tane Türk manav görüyor musun sen?
En son bendim, iflas ettim. <laughs>
Yani görmüyorsun bir... Ben göremiyorum yani. Bütün ağırlık onların üzerinde.
Evet, peki son bir soru daha olsun Ömer Bey size. Memleketin gelişmesi sadece belediye yöneten ya da Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi elinde mi, yoksa biz vatandaşlar olarak da bir şey yapmamız lazım mı?
Şimdi biz vatandaş olarak da tabii bir şeyler yapmamız lazım. Çevremizi temiz tutmamız lazım.
Yani yardımcı olmamız lazım sonuçta. Belediyeye yardımcı olmam. Yani böyle dik kafalıklı biz işte her tarafa vurar kırır, dağıt, parçala. Sonra da belediye yapmıyor diye. Bu olmaz. Belediye yapacak. Biz de duyarlı olacağız.
Vatandaş da sahip çıkacağız.
Duyarlı olacağız, sahip çıkacağız. Bu şekilde işte.